Selam ve yeni bir vloga hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün cuma. Eve geldim. Markus evde ve pazar günü Markus'un iş arkadaşı bize gelecek. Onlarla beraber pizza falan yapacağız. O yüzden dedik ki hem balkonu hem de pizza yerini toparlamamız gerekiyor. Çünkü hiçbir şey yapılmadı gerçekten. Hala o makine orada duruyor. Ne bileyim sandalyeler falan, yerler falan bayağı bir kirli. Temizleyeceğiz, edeceğiz. Göstereyim size. Evet, şimdi şu makineyi falan kaldırmamız gerekiyor. Şu çılı çırpıyı kaldırmamız gerekiyor. Şunları falan sanırım kaldırırız. Burada taraftaki yerleri biraz temizleyelim falan. Evet. Evet arkadaşlar, saat 5'te başladık. Saat 10'u 5 geçiyor. 5 saat boyunca maalesef kamera hiç fark etmedim bilen akusu, yani şarjı bitmiş. Biz daha neler neler yaptık ama yarın sabah göstereceğim size. Bayağı bir iş başardık arkadaşlar. Markus şimdi yukarıda duşta. Ben de zaten gördüğünüz gibi ter içindeyim ve terim artık soğumaya başlıyor. Markus duştan çıksın, ben gideceğim. Ondan sonra yarın sabah gösteririm ben sizi, tamam. Günaydın. Bugün cumartesi. Kalktım. Ufak böyle bir yemek kahvaltı tabağı hazırladım. Göstereyim size. Şöyle arkadaşlar. Simit fırında var. Onu ısıtıyorum. Yanında bir de simit veya gevrek aslında dediğim gibi. Ondan sonra peynir falan, bu kadar arkadaşlar. Markus da burada kahve yapıyor.
Şimdi size dışarıda dün ne yaptığımızı, akşam saat 10-11'e kadar ne yaptığımızı göstereyim. <clears throat> Aslında yani nasıl derler? Diyeceksiniz ki ufak yer çabuk olur falan bilmem ne. <laughs> Hayır. Gerçekten çabuk olmadı ve bayağı bir sürdü. Göstereyim. Markus burasını da suyla temizleyecek. Ben şuraları da yoldum ettim. Daha yorulması gerekiyor aslında da. Ondan sonra güzel bir şeyler dikeriz buraya. Tertemiz oldu, gördünüz mü? Her şeyi kaldırdık, attık falan. Evet. Biz arabadayız ve şimdi küçük bir alışveriş yapacağız arkadaşlar. Kasaba gideceğiz ve sanırım Lidl'e falan gideriz. Öyle. Evet, akşam bir tane geholt was zum Grillen.
Da hinten hast du mariniert.
Biz eve geldik. <clears throat> Şimdi size Penny'e gitmiştik arkadaşlar. Orada 32 euro ödemişiz. Ondan sonra Rewe'ye gitmiştik arkadaşlar. Rewe'de 66 euro ödedik. Ondan sonra bir de kasaba gitmiştik. O kasap yeni bir yer arkadaşlar. Aslında bir çiftlik. Hem çiftlik hem de kendisi de et kesiyor. Öyle yani. Ondan sonra bizim buradaki çiftlikten çilek falan bilmem ne aldık. Kasapta bir 10 euro bıraktık galiba. Ondan sonra burada da bir 10 euro bırakmıştık galiba. Evet, göstereyim size çabuk bir market alışverişi. Çünkü isteyenler <laughs> çok. Arkadaşlar özel bir alışveriş videosu gerçekten çok feci alışveriş yaptığımda çekerim. Ama 2-3 dakikalı için arkadaşlar bir video çekmek istemiyorum. Topladığım zaman da problem oluyor. Neyse, göstereyim. Yumurta almıştım. Ondan sonra bir dakika bak size böyle göstereyim ben. Şimdi <clears throat> şu elmalara, şu yumurtaya ve bu çileğe 10 euro kadar para verdim. Ondan sonra şurada iki tane hindi var. Marine edilmiş. Bunda 4, 3 tane, bunda 3 tane var. Buna 10 euro kadar verdik arkadaşlar kasaptan. Ondan sonra Penny'den ve Rewe'den yaptığımız ufak bir alışveriş. Beyaz peynir. Ondan sonra pazar günü Markus'un iş arkadaşı gelecek çocuklarıyla, onlara vermek için böyle. Ondan sonra iki tane mozzarella. Şöyle domates. Ondan sonra şu Markus'un iş arkadaşı için. Ondan sonra maya buldum arkadaşlar. Kişi başına sadece iki tane satıyorlar. Domatesi gösterdim galiba. Mantar. Ondan sonra limon. Şöyle Almette'nin Salatalıklı ve dill ne oluyorsa alta yazarım ben ondan beraber. Ondan sonra havuç aldım. İş yerine götürüyoruz. Şöyle mısır kutuda. Bir tane avokado. Ondan sonra iki tane şman. Enginar kalpleri. Şöyle pizzaya falan koymak için. Ondan sonra çam fıstığı. Çam fıstığı mı oluyor bunlar? Pistazien. Nasıl Nutella ama şunlardan yapılmış bir ekmeğe sürme kreması. Ondan sonra bunda Frutti di Mare var. Yani deniz ürünleri. Çeşit çeşit böyle sarımsaklı falan. Buna kaç para vermiştim? Bunun fiyatı kilosu galiba 18,75. Biz 400 gram almışız. Hayır. Hayır, kilosu 43,90. Wow. Biz 400 gramına 18,79 vermişiz. Vay be. Pahalıymış bayağı. Ondan sonra şöyle fesleğen bir tane salata. Iceberg salatası. Şöyle ufak salatalıklar. Bir tane böyle peynir. Dilim peynir. Ondan sonra Hawaii toast yapmak için ananas ve iki tane gene geçenlerde şunu ben öğlen yapmıştım arkadaşlar. Etsiz chicken nugget, yanına salata veya yaptığım gibi overwrap'ler. Penny de gene ucuzlamıştı. Bunlardan aldık. Evet.
Ve biz her şeyi bitirdik. Kendimiz de bittik. Gerçekten bittik arkadaşlar. Size şimdi tekrardan göstereyim <laughs> Markus'un nasıl temizlediğini ve çiçeklerimi göstereyim. Çünkü çok güzel oluyorlar. Bakın bu benim için gerçekten çok büyük bir başarı. Çünkü ben çiçek falan bakamıyorum arkadaşlar. <laughs> Burayı temizlemiş, bunları bırakmış. <clears throat> Bakın şimdi bembeyaz oldu. Her yer, gördünüz mü? Sandalyeleri falan da yıkamış Markus. Evet. Burayı da masayı da falan yıkamış. Çok iyi yapmış. Evet arkadaşlar, ve bu resimlerle, <laughs> bu görüntülerle size veda etmek istiyorum. Yeni bir vloga bir dahaki sefere görüşürüz. Kendinize lütfen çok çok iyi bakın. En önemlisi arkadaşlar, sağlıklı kalın. Bay bay.